Merhabalar. Konumuz son yaklaşık iki aydır hayatımıza giren ve gündemde olan koronavirüs. bir Ocak iki bin yirmi çıkış yeri olduğu düşünülen Wuhan kentinde başlamıştır. Daha önce iki bin ikide çıkan SARS ve iki bin on ikide çıkan MERS virüsüyle aynı gruptandır. Koronavirüs salgını iki bin yirmide pek çok ülkenin ortak sorunlarından birisi olmuştur. Bu virüsün yeni çıkan hali oldukça ağır ve olumsuz sonuçlara neden olmaktadır. Koronavirüs insanlar ve çeşitli hayvan türlerini enfekte edebilen R N A virüsleridir. Koronavirüs damlacık ve temas yoluyla yayılan bir üst solunum yolu enfeksiyonu gibi başlayıp hemen hızlıca akciğerlerimize doğru gidiyor. Ve akciğerlerimizde A C E iki enzimi epitelinde duran enzime yapışıp oradan da akciğerlere doğru hızlı bir enfeksiyon tablosuna yol açıyor. Ve sonrasında da solunum yetmezliğine neden oluyor. İki tür el yıkamamız vardır. Sosyal ve hijyenik el yıkama. Ki bu süreçte hijyenik el yıkamamız gerek. Şu an için tedavi semptomatik olup yatak istirahati, bol sıvı tüketimi ve günlük alınması gereken kalorinin alınması vücut direnci açısından gereklidir. Zira hastalığı tedavi edecek olan bağışıklık sistemimizdir.
Ellerinizi düzenli olarak yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın veya alkol bazlı sıvılarla ovalayın.
Elleriniz temiz değilse gözlerinize, burnunuza veya ağzınıza dokunmayın.
Havlu gibi kişisel eşyaları ortak kullanmayınız.
Yurt dışından döndükten sonra ilk on dört gün evde geçirin. Kendinizi eve izole edin ve ziyaretçi kabul etmeyin. İzole edilen kişinin odasına maskesiz girmeyin.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçın.
Soğuk algınlığı belirtileri olan kişilerle aranızda bir metre mesafe koyun.
Güçlü bağışıklık bir sistem için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
Öksürürken veya hapşırırken burnunuz ve ağzınızı tek kullanımlık mendille veya mendil yoksa dirseğinizin içiyle kapatın.
Sık kullandığınız yüzeyleri her gün su ve deterjan ile temizleyin.
Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkamaya özen gösterin.
Bulunduğunuz ortamı sık sık on beş dakika süreyle havalandırın.
Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa evde kalın ve ileri yaşlı ve kronik hastalığı olan kişilerle temas etmeyin.
Yüksek ateş, öksürük, nefes alma gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Yurt dışı seyahatlerinizi erteleyin ya da onları iptal edin. Eğer önemli değilse şehirler arası yolculuk yapmayın.
Maskenizi takmadan, takmadan dışarı çıkmayın.
Fiziksel korunmak kadar psikolojik olarak da korunmak çok önemli. Bir kişi yoğun kaygı ve stres halinde olursa bağışıklık sistemi zayıflar ve her türlü hastalığa yakalanması kolaylaşır. Fiziksel olarak izole olabilirsiniz ama duygusal açıdan izole olmak zorunda değilsiniz. Sosyal medyayı kullanarak sevdiklerinizle zaman geçirebilirsiniz. Bu dönemde dengeli beslenmek çok önemli. Hazır paketli gıdalardan uzak durun çünkü o gıdalar katkı madde içeriyor ve bu maddeler bağışıklık sisteminizi güçsüzleştiriyor. Dengeli ve sağlıklı beslenin ve gün içinde hareketi arttırmayı unutmayın.
Koronavirüsünü birbirimizi bilinçlendirdikçe, bilgilendirdikçe yayılımını durdurabiliriz. Çünkü temel başlık önce bilinçlenmek. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Sağlık çalışanlarımıza destek olmak için lütfen evde kalın. Ev hayat doludur. Evde kal Türkiye.
Sağlığımız için maske takalım ve el hijyenimize dikkat edelim.
شیدا شدم و پیدا شده عشق تو دل مستم، یک دل که نه صد دل من به تو دل بستم، عاشقت هستم. جان جان تو شدی لیلی این خونه، جان جان با تو دل صد تای مجنونه، جان جان دوتا همزادیم و دیوونه، جان جان شدی شیرین به تو دل دادم، جان جان من خودم صد تای فرهادم، جان جان همه قلبمو به دادم. بگو به همه یه نفر توی دلمه، نشونم بده به همه، آخه من دوست دارم. تو که بلدی دلو از من ببری، تو دلم تو یه نفری، آخه من دوست دارم.